Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz spiritüel kahve falına. Hepinizin niyetine kapattım fincanımı. Bakalım neler var, ne bekliyor sizi. İnşallah bütün düşüncelerinize cevap olsun diyelim. Bir gelin var, yolun başında çıkmış, böyle etekleri kabarık kabarık. Önünde bir çocuk gibi bir şey var ama küçük bir yani evet bir çocuk gelinin önünde yürüyor. Yolu açık, yolu aydınlık. Yakın çevrenizde var mı böyle bir çocuğu olup da eşi ölmüş veya boşanmış, yani bir çocuklu ve dul birisi, onun yeniden evlenmesi gündeme gelebilir. Hayırlı bir kısmete çıkabilir çünkü önünde bir çocuk yürüyor, çıkmış veya hani evlenecek kişinin bir çocuğu olabilir. Ama yolları temiz, aydınlık, yani güzel, hayırlısıyla inşallah evlenecekler. İki kişi sırt sırta vermişsiniz, bir şey düşünüyorsunuz, yani bir konuda çare arıyorsunuz. Ama bu ciddi bir konu, yani artık bir yolun sonuna geldiğinizi, artık daha fazla buradan öte ilerleyemeyeceğinizi fark edip, hani insanın hayatında olur ya böyle herhangi bir konuda, herhangi bir işte ne kadar zorla da olsa belli bir yere kadar getirip oradan öteye ama artık hiçbir şekilde yani denenecek her şey denenmiş, başvurulacak her türlü çareye başvurulmuş, artık öteye gidecek bir yol, bir imkan kalmamış. İşte tam böyle bir noktadasınız bir konuda. İki kişi oturmuş, sırt sırta vermiş, kafa kafaya vermiş bir çare arıyorsunuz. Yani ya geri döneceksiniz onca yolu ya da yani artık çıkışsız oradan başka bir yol bulacaksınız. Böyle bir zor bir durumunuz var, zor bir karar vereceksiniz yani iki kişi. Yanınızdaki kişi sizden daha şey çıkmış, daha karamsar, daha güçsüz. Yani sizin burada hani hem bir şekilde bu kararı verip bunun sorumluluğunu üstlenip hem de bir de o kişinin sorumluluğunu da sanki onun yerine de hani ona güç vermek gibi de ekstra bir sorumluluğunuz var diyeyim daha doğrusu. Ama size bir yol görünüyor yani. 3 vakit sonra iki tane peş peşe haber alacaksınız. Yani bir aynı konuyla ilgili iki haber, bir şeyin iki kanadı gibi, iki yönü gibi, iki tarafı da belli olacak bir şey. Belki hani böyle bir iki aşamadan oluşan sınavlar falan oluyor ya. İşte bir yazılı sınav, bir mülakat, bu tarz bir şeyiniz olduysa, bir iş görüşmesi falan. İkisi birden hani aynı anda sonucunu alabilirsiniz. Çünkü aynı konuyla ilgili beraber geliyor. Bir zarfta sanki iki haber yani. 3 vakte kadar gelecek. Bu aydınlık gelecek. Güzel, beklediğiniz bir sonuç elde edeceksiniz. Ama bu sonuçtan sonra ya bununla direkt bağlantısı yok. Zaman olarak sadece bu gelen sonuçtan sonra ya tekabül eden bir şeyiniz var. Uçakla bir yolculuk, bir yurt dışı ya da Uzak bir şehre belki bir yolculuk görünüyor. Gideceğiniz yerde sizi karşılayacak bir insan var. Ellerini açmış, kucağı dolu görünüyor. Böyle kucağında bir şeyle sanki sizi bekliyor yani. Böyle bir karşılama söz konusu. Geyikleriniz var ya, yani birkaç tane geyik bir arada çıkmış. Geyik hem sadakat, güzel ilişkilerin sembolü, birbirine sadık çiftlerin sembolü, hem de kısmet yani ayrıca yeni dönemleri falan da, yeni dönemlerin başlangıcına falan böyle hani yeni bir yıla girmek gibi bu tip şeyleri de sembolize eder. Burada birkaç tane geyiğiniz bir arada çıkmış. Siz de böyle elinizde bir şeyler sanki hani avucunuzla yemek yediriyorsunuz gibi yani. Besliyorsunuz. Yeni bir şeyler hayatınızda oluşmasını istediğiniz güzellikler bunlar, hani ilişkinizde daha sadık, belki genel olarak bütün ilişkilerinizde daha sadık, daha samimi ilişkiler kurmak yolunda olabilir. Bu tarz adımlar atıyor olabilirsiniz. Veyahut da yeni başlayan şeyler vardır hayatınızda, iş vesaire gibi konular. Bunlarla ilgili bazı böyle hani hepsini besleme gibi bir çabanız olabilir. Bunları besleyip büyütme, olgunlaştırma, daha ileriye taşıma, ama çok güzel çıkmış. Yani etrafınızda apaydınlık böyle gerçekten hani bu yaptığınız işe yarayacak diye düşünüyorum. Ama yani bana kalırsa bu genel olarak dediğim gibi bütün ilişkilerinizle, hem özel ilişkiniz hem arkadaşlık ilişkileriniz, belki kardeşlerinizle, ailenizle olan ilişkiniz, hepsinde artık biraz daha sadakate, samimiyete önem veriyor ve bunu büyütmeye çalışıyor olabilirsiniz. Bir kavuşma görünüyor ama kendi cinsinizden olmayan biriyle, yani cins derken kadın erkek gibi anlaşılmasın, yapı olarak hani siz ne kadar dürüstseniz o o kadar ikiyüzlü diyelim ya da siz ne kadar olgunsanız o o kadar hoppa, cahil, aklı havada gibi. Birbirinize yapı olarak hiç benzemediğiniz bir insanla bir araya geliyorsunuz ve birlikte bir şey yapmak zorunda kalacaksınız. Bu durum sizi çok zorlayacak. Ya bu kişi bir iş arkadaşınız da olabilir. Beraber hani içinde bulunduğunuz bir topluluğun bir parçası da olabilir. Onunla size, ikinize verilen bir görev olabilir. Ama bu onunla birlikte yapmak zorunda olduğunuz şey onun size tezat oluşturan yapısı nedeniyle sizi çok zorlayacak gibi görünüyor. Yani bir karınca ile bir filin beraber çalışması gibi tıpkı. Bu tarz bir şey gerçekten hani böyle neresinden baksanız uyumsuzsunuz yani o derece. Etrafınızda başkaları da var yani ama diyorsunuz ki yani bu mu şansıma düşe düşe, hani bu mu yani bu kadar hani başka seçenek varken. Fakat yani bir kalabalık içinde de görünüyorsunuz. Hani bir topluluğun da parçasısınız ve iki hani eşleştirilmiş iki parçası olarak görünüyorsunuz. Artık ne kadar zor da olsa bunu hani yapmanız gerekiyor. Bir kez bunu üstlenmişsiniz.
Belki işte sizi çok yoracak, belki normalde çok rahat yapacağınız bir şeyi çok çok zorlanarak yapacaksınız ama umarım, yani ne diyeyim, size kolay gelsin. Umarım olabildiğince çabuk yapar atlatırsınız. Şimdi bir şey değişecek, bir şey sanki böyle yazılmış, şekillenmiş, yapılmış bir plan ve bu plana uygun hareket de edilmiş. Atıyorum 30 günlük bir plan yapmışsınız. İlk 10 günü plana uygun hareket etmişsiniz ama bakmışsınız ki şimdi işin rengi değişiyor. Bir takım şeyler farklı şekillenmeye başladı. Bu planı baştan almanız gerekecek, değiştirip böyle bir gündeminiz olacak. Bu sizin dışınızda gelişen bir durum. Yine işinizle ilgili olabilir veya hani hiç umulmadık bir şey, atıyorum yani bir eve taşındınız ve oradan çıkmaya niyetiniz yok. Oturuyorsunuz ama ev sahibi geldi çıkardı. Böyle düşün. Sizin dışınızda gelişen bir durum sizin bütün böyle planınızı yeniden yapmanızı gerektirecek ve siz işte apar topar hadi o evden çıkayım başka ev bulayım derken belki bu defa hani evin yeri uzak oldu diye işinizi de değiştirmek zorunda kalacaksınız ya da belki buna benzer bir şeyler, yani topyekün bir planı değiştirecek bir durum. Ama güzel görünüyor. Yani bulunduğunuz konumdan daha hayırlı olacak görünüyor sonrası için uzun vadede. İlk başta bu durum sizi sıkıntıya sokabilir. Ani bir plan değişikliği, hadi bir daha baştan al falan ama sonrasında yani daha hayırlı bir kapıya, olması gereken yere varacak işler. İyi ki de böyle olmuş diyeceksiniz. Yani diğerinden en azından yol yakınken dönmüş olduk diyeceksiniz. Böyle bir konuda 2 haftaya kadar gündeminize gelecek. Yani hiç şu anda kafanızda olmayan bir plan karşınıza çıkacak. Canlarım benim, elinizi açmışsınız, avucunuzu açmışsınız, avucunuza bir şey geliyor yukarıdan. Yukarıdan düşüyor ama geldiği yerde bir şey görünüyor, bir insan görünüyor. Uzaktaki bir insandan sizden daha durum olarak sizden daha iyi, daha üst mevkideki bir insan, amiriniz, üstünüz, işte buna benzer rütbe, makam olarak sizden daha yukarıdaki birinden avucunuza gelecek bir şey var. Gelen şey de bir harf olarak görünüyor. Bir E harfi olarak görünüyor. Dolayısıyla bu bir yetki. Bir şekilde hani size verilecek ya bir konuşma yetkisi ya başkaları üstünde bir hüküm kurma yetkisi ya başkalarına bir eğitim verme görevi, bu tarz bir şey, yani kendi ustalığından bir kısım, hani kendi yetkisinden bir kısım yetkiyi size verecek ama verdiği şey sizin avucunuzu dolduruyor, sizin işinize yarayacak bir şey olarak görünüyor burada.
Bir çatı, bir ev çatısı böyle uzun bir çatı, yani tam üçgen değil de böyle şöyle iki kenar üçgen, arada bir düz çizgi olduğunu düşünün. Bu çatının bir ucunda birisi oturmuş, diğer ucunda bir başkası oturmuş ve oradan oraya konuşuyorlar. Yani o işte aynı aileden iki kişi olabilir bir çatı üstünde olduğu için. Aynı binada oturan iki böyle hani yan daireler olur ya, yan yana iki dairede oturan iki kişi olabilir. Ortak bir mal varlığı üzerinde iki kişi olabilir. Birbirlerine sesleri duyurmaya çalışıyorlar. Sanki o çatı da böyle bir terazi gibi, bir tarafı daha havada, bir tarafı daha aşağıda çıkmış. Bunu dengeye getirmekle ilgili bir konu var. Varsa bir ortak durumunuz, bir ev ortaklığı falan, bununla ilgili bir eşitsizlik gündeme gelebilir. Ya da atıyorum hani evinizi verirsiniz müteahhite de işte sonra bölüşeceksiniz. Ben üçüncü katı alayım. Yok efendim, üçüncüyü ben isterim. Sen birinci kattan al. Böyle bir tartışmalar olabilir. Yani bir çatıyla ilgili veya işte ailenizi ilgilendiren bir konuda önemli bir kararda, atıyorum ebeveynlerinizden biriyle ilgili bir kararda iki kardeş birbirinize uzak düşebilirsiniz. Hanenin akıbetiyle ilgili verilecek kararda. Size karşı çok pişman, çok boynu bükük birisi var. Hatta size ve bir kişiye daha karşı böyle boynu bükük. Kendini yargılıyor. Sanki böyle bir hatalar yapmış, hatasını anlamış ama iş işten geçmiş. Yani siz bir kere o insana olan güveninizi, o eski samimiyetinizi, bunları bir kere yitirmişsiniz. Yani artık ağzıyla kuş da tutsa, hatasını anlasa, değişmeye de çalışsa bazen olur böyle. Yani bir insan sizin için bitmiştir. Yani artık ona karşı bir şey hissetmiyorsunuzdur. Yani içinizden gelmiyordur. Yapacak bir şey yoktur. Siz kesin bir şekilde artık sırtınızı dönmüşsünüz. Bir kişi daha dönmüş. Ama bu insan arkada kendi kendine böyle üzüntülü, boynu bükük, acı çeker bir halde de görünüyor. Biraz böyle peşinizden koşabilir. Yani biraz bunu telafi etmek için uğraşabilir. Ama onun bu çabası sizi daha da ondan uzaklaştıracak, daha da yoracak. Yani bir kez bitirdin, bir kez kırdın, bir kez döktün. Artık uğraşsan da nafile, yani uğraşmasan daha iyi, en azından sana olan saygımı yitirmeyeyim gibi bir durumdasınız siz. Fakat uğraşacak bu insan.
Bir koç boynuzu var hanenizde. Epey de uzun, siz de görüyorsunuzdur zaten. Güç sembolü, güçleniyorsunuz canlarım benim. Ayrıca bir de gergedan kafası girmiş hanenin içine ki o da yine güç. İki ayrı kişi, haneden iki ayrı kişi de güç elde edebilir. Farklı tarzda güçler. Atıyorum biri fiziksel güç elde eder, biri akademik güç elde eder, biri eğitim konusunda güçlenir, biri iş hayatında güçlenir ya da ilişkisinde. İki kişiye birden güç geliyor hanede. Bu da haneye, aslında genel olarak haneye giren iki ayrı yerden giren güç olarak görünüyor canlarım benim ve hanedeki diğer insanları da etkiliyor tabii ki. Kardeşim iyi olursa ben de iyi olurum yani annem iyi olursa, babam iyi olursa ben de iyi olurum, o güçlü olursa ben de güçlü olurum mantığı burada işliyor yani iki ayrı yönden güç geliyor haneye. Yalnız bir göz var. Kendini gizleyen bir göz. Biraz böyle alttan alta sinsi sinsi bir şeyleri değiştirmeye çalışan, böyle hani niyetini açıkça belli etmeyen, lafını sözünü eleştirisini açıkça söylemeyen ama arkadan arkaya böyle düşünüp fesatlık düşünüp ha böyle yapıyor bana da böyle diyor falan kötü düşünen bir çift göz var burada. Ağzı da küçük, ağzı da çıkmış, ağzı böyle büzük büzük, küçücük bir kişi çok fesatlık düşünüyor. Hem sizinle ilgili hem genel olarak hanenizle ilgili. Bir kalabalığınız var. İki kişi oturmuş, diğerleri onların çevresinde ellerinde bir şeyler dönüyorlar. Sanki böyle bir kına gecelerinde olur ya, gelinle damadın eline kına yakıp da etrafında işte elinde mumlarla dönerler. Ama burada mum falan değil, böyle büyük büyük bir şeyler var ellerinde, ne olduğunu bilmiyorum. Bu iki kişinin etrafında yapılan böyle bir kutsama gibi, bir tuhaf bir ayin gibi bir şey yani. İki kişinin başarısını kutlayacak olabilirsiniz bir kalabalık halinde. Veya hani bir şeye hazırlanan iki kişiyi, atıyorum bir yola çıkmak isteyen iki kişiye herkes yolluk veriyor gibi, böyle etrafında herkes onlara nasihat veriyor. İşte yolculuğu boyunca eşlik edecek bir şeyler veriyor gibi gibi olabilir. Ellerinde büyük şeyler var, öyle mum falan değil ama bu güzel bir kalabalık yani. Sizin de iki tane yolunuz var. İki tane yol, bir tanesi üç parçadan oluşuyor. Şey gibi, otoyollarda böyle kesik kesik çizgiler oluyor ya. Onun gibi düşünün. Üç ayrı kesitten oluşuyor. Yolunuz üç ayrı aşamadan, belki 3 aylık bir süreci kapsayan bir durumdur.
Veya 3 bölümden oluşuyordur ama dümdüz bir çizgi halinde, yani o şeritler birbirini takip ediyor. 3 parçada varacağınız bir yol. Sonunda da büyük güzel bir anahtar var yani. 3 kısımda bu konuyu halledeceksiniz, başaracaksınız. Diğer ikinci yolunuz bu yola ters bir şekilde, yani biri dik gidiyorsa biri yatay gidiyor. Onu kesecek şekilde zıt bir yönde gidiyor gibi görünüyor. O yol çok kısa, o çok böyle geçici bir süreç. Yani belirli bir dönem normalde size uygun olmayan bir iş yapıyor olabilirsiniz. Size tezat gelen, size doğru gelmeyen bir şey yapmak zorunda kalabilirsiniz. O hani istisnai bir durum, yani böyle kısa bir yol, geçici bir yol. Ve sizin asıl ana yolunuzu kesen, size ters düşen bir yol. 3 vakte kadar da güzel haber alacaksınız. Yazılı bir haber. Yani ya mesaj olarak gelir ya bir zarfla gelir. Biriyle konuşarak bile olabilir ama böyle bir söz, hani bir iletişim var yani, hani yazılı derken böyle bir şey gibi bir sürü harfler var yani. Biraz konuşma boyutu, iletişim boyutu yoğun bir haber ama çok aydınlık. 3 vakte kadar geliyor. Evet canlarım benim, bu kadar falınız. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.